Evet arkadaşlar. Bugün konumuz ne olacak?
Check me out.
Mesela hani bazı kişiler hmm, şey lan bu niye açılmıyor?
I got moves. Can I kick it?
Hani mesela bazı kişiler ya profili böyle ya.
YOLO.
Bu pro simgesi ya, bunu prolar kullanıyor ya. Biliyorsunuzdur zaten. Benim de şey simgem bu Among Us. Arkadaşlar. Bugün bu pro simge nasıl yapılır onu göstereceğim. Bakın arkadaşlarım, bazılarınki normal, bazılarınki değil. Nasıl yapılır hemencik gösterelim arkadaşlar. Şimdi geldik. Supercell Pin Maker sitesi. Buraya gireceksiniz. Hmm, girdim. Gördüğünüz gibi. Burada bunlar burada işte profil falan yapabiliyorsunuz. Kafayı silin. Gözü silin. Ağzı silin. Saçı silin. Ay pardon. Efekt zaten yokmuş. Eli silin. Aksesuarı silin. Kaş zaten yokmuş. Sakal da yok. Yüz şeyi falan da. Onu da şey yapın. Kulağı da kapatın. Arka planı kapatmayın. Arka planla işimiz olacak. Siyah yaptık. Şimdi siyah yaptık. Şimdi geleceksiniz. Kafa nerede kafa? Kafayı açacaksınız. üç numaralı kafayı seçin. Beyler. Ondan sonra bunu simsiyah yapın. Ondan sonra saça gelin. Burada Gus'ın saçını bulacağız. yirmi altıda diyebiliyorum. Evet. Burada siyah yapın. Ondan sonra gözü açacağım. Göz şu arkadaşlar. Heh, bu. Şu değil ya. Bilmiyorum ki, ya da bu da olabilir de. Bir dakika. Bunu şey yapmayın. Şu kızgın suratı yapamıyorum arkadaşlar. Onu bilmiyorum. Ama arkadaşlar yapılışı böyle arkadaşlar. Şimdi bunu diyor ki bize, bu rozeti Supercell profil resmin olarak kaydet. Günde yeni bir rozet kaydedebilirsin. Rozeti hemen kaydet diyor. Arkadaşlar yalnız burada kaydolmanız gerek. Yani Supercell I D'nizi falan kaydetmeniz gerek. Bakın bu benim hesabım mesela. Yani kaydetmeniz gerek, yoksa yapamazsınız yani. Yapması imkansız. Yapamazsınız. Şimdi rozeti hemen kaydet diyorum. Kaydediliyor. Kaydediliyor.
Avatar kaydedildi. Hemen Brawl Stars'a da girelim. Hemen benim hesaba girek. Arkadaşlar çok kolay. Siz de benim yaptığım adımları yaparsanız tabii ki yapmış olursunuz. Arkadaşlar. Yani proların yaptığı simge. Ben Among Us'luyu yaptıydım. Böyle silah var. Güzel simge. Onu nasıl yapıldığını bilmiyorum ama ustalardan ustadan öğrenmiştim. Oy, pro simgesi. Çok iyi duruyor abi ya. Tam beni de yansıtıyor. Şey gitmiş lan. Şu Among Us'lu şey gitmiş. O. Şu mesela şu kızgın emojiyi bilmiyorum. Onu nasıl yapılışını. Ama yaptım arkadaşlar yani. Ben böyle yapıyorum. Neyse ya, ya Among Us'luyu yaparım ben. Yok lan, ne olacak ki? Neyse arkadaşlar. Ben zaten bu proların kullandığı simge. Neyse arkadaşlar. Hadi bugün bu kadar. Bugünlük bu kadar. Görüşürüz. Öğrettim size nasıl yapıldığını. Hadi görüşürüz.